Değerli basın mensupları, davetimizi kabul edip geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, Türk Telekom olarak Türkiye çapında yüzde doksan dokuzlara varan bir erişim altyapısına sahibiz. Ee, bu altyapının şu anda büyük oranda bakır kablolarla sağlandığı malumunuzdur. Ee, bu bakır kablolarla sağladığımız gerek telefon görüşmeleri gerekse internet erişim e, imkanları istenmeyen insanlar ve kötü niyetli insanlar tarafından e, sabote edilmekte. Kablonun içerisindeki bakırı satarak e, geçimini sağlayacağını veyahut da kendi isteklerini, taleplerini karşılayacağı düşüncesiyle e, kablolarımız kesilmek suretiyle hurda niyetine bakır kablo, bakırları satılmakta. E, dolayısıyla bu hem müşterilerimizin haberleşmelerini sabote ettiği gibi hem de e, ülkemizin milli varlığını, e, milli değerlerini çarçur edilmesine sebep olmakta. E, Türk Telekom olarak yıllardan beri yapmış olduğumuz çalışmaları bu konuda biraz daha hız vermek suretiyle e, kablolarımıza alarm sistemi bağlamış bulunmaktayız. E, bağlamış olduğumuz bu alarm sistemleriyle e, kabloların kötü niyetli insanlar tarafından kesilmesi halinde, sabote edilmesi halinde e, alarm devreye girmekte ve e, güvenlik güçlerimize ve telekom e, binalarımıza alarm sinyalleri gelmekte ve hızlı bir şekilde hırsızlara müdahale edilmeye çalışılmaktadır. E, bu konuda başarılarımız var ama e, ceza yasalarımızdaki boşluklardan faydalanmak suretiyle e, hırsızlar kendilerini tutuklanmadan yargılanacak değerler altında hırsızlık yapmak suretiyle e, bu eylemlerini rahatlıkla götürebilmekte. E, çalınan kabloları sadece maddi zarara sebebiyet vererek verme noktasında yaklaşarak cezalandırdığımız takdirde e, hırsızlar maalesef bu konuda tutuklanmadan e, yargılanma cihetine gidiliyor. Halbuki kesilen kabloda çalışan telefonlar e, bir noktada insanların dünyayla haberleşmesini sağlayan devreler. E, bu konuda Haberleşme özgürlüğüne sabote etme, haberleşme özgürlüğüne müdahale etme e, konusu da hırsızlıkla beraber değerlendirilecek olursa e, cezalarımızın caydırıcılığı biraz daha artmış olacak. E, bu da var olan hırsızlık vakalarını önemli ölçüde azaltacağı aşikardır. E, kurmuş olduğumuz alarm sistemleri sadece büyük şehirlerimizde değil, e, kırsallarımızda da mevcut. E, dolayısıyla e, bizler bu alarm sistemiyle hem kablolarımızı korumaya çalışıyoruz, hem de suçluların daha kısa sürede yakalanması adına e, emniyet güçlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.